Siz oraya sırf hükümeti eleştirmek için mi gidiyorsunuz kardeşim? Siz ne yapıyorsunuz Pervin Buldan? O bölgede ne çalışmalar yapıyorsunuz? Ben olsam o bölgeye gider ne çalışma yaptıysak onu anlatırım ya. Anlatırken de bir kenarda sokarım hükümet çalışma yapmıyor diye. İlk önce onu bir anlatın bakalım ya. Ya ne yaptınız, ne yapıyorsunuz bölgede? Bir anlatın, bilsin vatandaş. Yani gidip de böyle afet bölgesinde devamlı hükümete vuran, devamlı eleştiri yapanlar, tabii ki eleştireceksiniz. Eleştirmek yani te, haberin temelinde olumsuzluk var. Ben bizim işimize gelir ama ilk önce ne yaptığınızı bir öğrenelim Allah'ını severseniz. Ben H D P orada ne tür çalışma yaptı? Deva Partisi'ne çalışma yaptı, Gelecek Partisi'ne çalışma yaptı, İyi Partisi hangi çalışma yapıyor? Yani hadi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin performansı ortada. İstanbul, Ankara, İzmir gerçekten çalışıyorlar. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ama AK Partili birçok belediye de çalışıyor. M H P'li belediye çalışıyor, İyi Parti belediye çalışıyor. Şüphesiz belediyeler çalışıyor. Ama gidince oraya çalışmalarınızı bir anlatın da vatandaş öğrensin ya. Sırf eleştiri, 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 eleştiri. İnsanlar artık evde sizin bu eleştirinizden dolayı siyasetçiyi görünce zaplıyor, izlemiyor. Cız. Çocuklar kötü şeyler öğrenecek. Hakaret, bağırma, çağırma, argo, geçirme, her şey var ya.